Imposter'da katil oluyoruz.
Evet.
Öbürü ne?
Masum.
Masum olan ne oluyor? Bakıyoruz. Imposter! Ve katil olduk. Imposter olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bak sana sarı okları bıraktım. Sağa sol gidiyor.
Aa, teşekkürler baba.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Among Us oynuyoruz.
Among Us oynuyoruz.
Ben ilk defa oynuyorum. Kuzey bu oyunu iyi biliyor.
Ben biliyorum.
Bakalım neler olacak.
Ben babama Baş baba oraya.
Hızlıca başlayalım. Bastım. Online'a basıyorum. Hemen ismimizi giriyoruz burada.
Kuzeyin Sefası yani.
Kanalımızın adını giriyoruz arkadaşlar.
Kuzeyin Sefası.
Giremiyoruz. Evet, giriyoruz.
<laughs> Komiksin babam. Kuzey yani.
Çünkü karakter yetmiyor. Kuzey ve Sefa. Evet. Kuzey'in Sefası.
Üstündeki ne?
Ray Ray'e giriyoruz.
Tamam.
Evet. Şimdi Ray Ray'i de bakalım.
Bakalım. Kahverengi şu an arkadaşlar.
Evet. Şu klavyeyi şuraya koyayım.
İnşallah impostor oluruz.
Imposter ya da ne olunuyor? Imposter katil mi oluyor?
Impostor katil oluyor. Masum oluyoruz. Masum olan
Katil mi oluyoruz, masum mu oluyoruz imposter olursa? Imposter'da katil oluyoruz.
evet.
Öbürü ne?
Masum.
Masum olan ne oluyor? Şşt, bakıyoruz.
Katil!
Imposter!
Katil!
Ve katil olduk.
Katil!
Imposter olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bak sana sarı okları bıraktım. Sağa sol gidiyor.
Aa, teşekkürler baba.
Evet, bu nereye gidiyoruz şimdi?
Dur ben şu haritaya bassana babam.
Buraya gidiyoruz.
Photoshop yok.
Harita yok.
Basma ya da. Pardon bizim bir şeyse.
Şu an bizi görüyorlar değil mi?
Aynen. Baba öldür onu.
Kovalıyor. Nasıl öldüreceğiz?
Mouse'la dur ben bir yardım.
Dur tamam, ben mouse'la hareket edeyim. Sen klavyeyle hareket et o zaman.
Baba yanından gidiyoruz. Baba. Adamın üstüne tıklama. Ya baba neden basıyorsun biri?
Ben hiçbir şeye basmadım. Adamın üstüne sen götürdün bizi oğlum. Ne oldu? Imposter kim? Katil kim oynuyoruz aslında biz?
Baba sen birisini mi öldürdün? Baba başka katil yok mu ve biz birisini öldürdük.
Oyluyorlar şimdi. Katil kim diyorlar. Bu şu an katil kim oynuyoruz? Bizi bulurlarsa kaybediyoruz. Dur bir dakika.
Baba sen de birisini oynayamıyorsun. Dur bak oyun ona.
Katil kim? Bunu oylayayım o zaman. Biziz katil.
Oyun. Oynasan kaybedersin.
He. Başka biriymiş gibi.
Belli etmemeye çalışıyorsun.
Belli etmeyeceğiz. Çok güzel bir oyun bu.
Bak 6 saniye 5 saniye baba.
Hemen dur, türkü seçin.
Baba çok heyecan yaptım. Baksana şuraya.
Tamam, nereye basacağız? Şuraya mı?
Oraya ay. Oyna.
Imposter, bunu mu oynayayım?
İstediğin oyna.
Ama katil biziz.
9 saniye, 7 saniye, 6, 5, 4, 3, 2. Dur baba kimin oylandığını?
Tamam dedim.
Kim? Ya hiç kimse oylanmamış.
Ne oldu şimdi?
Hangi tuşa tıklamamız gerekiyor peki?
Baba sakın şimdi tıklama. Birisi var kim? Gel şu yeşili takip edelim baba.
Tamam. Ne yapıyoruz şu an?
O adamı öldürmen gerekti.
Kalkan içerisindeyiz şu an. Eyvah. Disco diyor.
9 saniye, 8 saniye, oylamaya 8, 6 saniye kaldı. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oyla baba. O mavi oyla bak.
Türk'ü oyladılar.
Blue.
Rey Rey'i oyladılar.
Sen onu oylamadın. Türk'ü oylamadın sen.
Ben oylamadım. Yo, ikisini oyladım ben.
Sen oylayamadın ki. Hayır, hayır. Sakın, sakın. No de.
Katil mi?
Mavi öyle mavi.
Ya oylamayın. Ben böyle yapıyoruz.
Allah Allah.
Türk'ü oyluyorum.
Hayır ya, katil bulundu.
Kaybettik mi?
Katil.
Kuzey Sefa was the imposter.
Imposter. Bu ne ya? Bu katil mi şimdi?
The fate. Maalesef kaybettik oğlum.
Masumlar kazandı. Ah be.
Maalesef kaybettik. Ama ilk oyunda üçüncü olduk. Üçüncü olduk.
Üst üste çıkar mı acaba? Üst üste katil çıkar mı?
Bakalım ilk oyunda üçüncü olduk. Çok güzel bir başarı değil mi?
Üçüncü olacağız mı?
Bakalım ikinci oyunumuzda bizi neler bekliyor. Hızlıca geçelim.
Bizi masum.
Crewmate. Masumuz. Bakalım bu sefer de masumuz Kuzey. İkinci bölümde, ikinci oyunumuzda daha doğrusu masumuz. Şu an evet, sen yürüttür bakalım.
Baba haritaya bassana.
Haritaya basalım. Evet.
Bas. Tamam. Şu anda göreve gidiyoruz.
Şu an neredeyiz? Navigasyona mı gidiyoruz şu an? Navigasyona gidiyoruz. Şu an haritayı kapattım.
Tamam. Haritayı kapat baba. Görevimizi yapmamız. Tıkla baba oraya. Tamam.
Tıkladım.
Hiçbir şey yapmıyoruz. Bekleyelim öyle.
Navigasyondan tablete görev geliyor şu an galiba, değil mi Kuzey?
Evet.
Benim tabletim yazıyor orada. Zannedersem görev geldi.
Dur babam.
Dataları aldık. Şu an bakalım ne oldu?
Baba.
Admin'e gidelim. Admin'de de görev varmış. Bak burada.
Baba tamam. Tamam, oraya ben yönlendiriyorum direkt. Yapamadım.
Yanlış gidiyorsun. Aşağıdan gideceksin.
Hop, baba dur. Kaç ondan, kaç ondan, kaç ondan.
Niye biz masumuz?
Belki o katildir. O bizi öldürür.
Ha.
Oyun, babam oyunu bilmiyor. Ben telefondan oynuyorum.
Ha. Gizli gizli öldürüyoruz.
Baba onlar bizi öldürür.
Katilsek.
Yani.
Aa, aynı görev çıkıyorsun.
Şimdi buradan da ipuçlarını alıyoruz galiba.
Görev.
Evet.
Ölü bulundu. Vay. Oo, 6 kişi öldürmüş. Tam da üçünden birisi. Bence baba yeşil. Yeşil değil mi yani? Ama şu an oylama açılmadı. Şu an açıldı baba.
Yeşile oy verdiler. Biz de mi yeşile verelim?
Evet ya. Yeşil bizim yanımızdan geçti ya. Sakın bizi öldür lütfen.
Imposter oyunu terk etti diyor.
Ah be, kimse atılmıyor. Aynı oyu verildi, kimse atılmıyor baba.
Ne oldu?
Atılmıyor kimse. Hey.
C çıktı. Eject diyor.
Baba o yeşilden kaç derim. Kaç derim.
Bu mu diyorsun şey?
Baba neden yanına? Hayır basma.
Göreve gidelim hemen.
Yeşil gelirse yanımıza kaç.
Görevi yapıyoruz şu an. Ne oluyor?
Baba şu çarpının olduğu yere bak. Yeşil geliyor mu gelmiyor mu?
Şu bölgeden mi geliyor?
Evet.
Ha evet, oradan aşağı inebilir. Hih!
Sarı.
Sarı geliyor. Kaç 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 kaç.
Baba kaç. Baba orada. Imposter o. Imposter o. Çok anlaşılıyor. Çok belli. Ya, yapsana bakayım. Yeşil bastım. Bu sefer sarı.
Sarıya katil diyoruz mu?
Diyoruz. Yaz bakalım.
Gel buraya.
Chat'e yaz baba. Oranın adı chat. Chat'e yaz bakalım.
Ver. Kim diyor?
Sarı yazdı babam.
Nerede diyor? Merhaba diyelim. Merhaba. Hi guys.
Sarı imposter. Baba sarı imposter verdim mi? Yazdın mı? Öyle bakalım.
Basıyoruz.
Bastık.
Bir anda sarı. Aa, bana.
Ay sarı atılıyor.
Bakalım. Doğru mu tahmin?
Sarı atılıyor.
Doğru mu tahmin?
3, 2, 1. Atıldı şu anda.
Was the imposter!
Sarı imposter! Dedi.
Kazandı! Kazandı! İkinci oyunda kazandık.
Yes!
İşte bu!
On.
İşte bu! Imposter'ı bulduk.
Hadi bakalım.
İkinci oyunda Among Us'ta Imposter'ı bulduk arkadaşlar. Evet. Yavaş yavaş da anlıyoruz oyunu.
Evet.
Ya ben anlıyorum. Sen biliyordun zaten.
Ay çok biliyorum.
Katilsen yakalamaya çalışıyorsun. Yakalarken çaktırmamaya çalışıyorsun. Ve o arada eğer katil değilsen hem katili tahmin etmeye çalışıyorsun hem katilden kaçmaya çalışıyorsun.
Çok o anlamış.
Katil de yakalayıp öldürüp seni oyundan çıkartmaya çalışıyor. Yani
Oylama da katil öldürebiliyordu.
oylamada... Evet arkadaşlar, bu sefer koltuğun başına direkt Kuzey geçti.
Ben geçtim.
Bu sefer Kuzey oynayacak. Ben ona yardımcı kopilot olarak destek olacağım.
Görev.
Hadi bakalım, Among Us'tayız. Neler oluyor görelim.
Dur bakma.
5, 4, 3, 2, 1.
Ya.
Crewmate geldi. Olsun.
Neyse.
Köylü geldi. Olsun oğlum. Köylü olarak katil bulmaya çalışalım.
Au, ben bu kızı fark.
Ventlere girenlere dikkat edelim. Çaktırmadan kovala.
Ben az önce laciverti yakaladım.
Çaktırmadan kovala Kuzey. Çaktırmadan kovala.
Bizim posta değiliz ki. Neden kolay?
Vente mi giriyor, girmiyor mu onları görelim. Ventten mi çıkıyorlar? Bu ne yapıyor?
Ne be?
Git kesiyormuş gibi yap onu.
İyi. Baba. Oyundan çık. Hayır hayır hayır.
Git kesiyormuş gibi yap.
Baba oyun boz.
Acaba.
Baba.
<laughs> Tamam, ben karışmıyorum.
Bak bak bakacağım.
Kaç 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 kaç. Ben sana söyledim.
De.
Ben sana söyledim. Kaç dedim kaçmadın.
Yalana bak.
Kaç dedim kaçmadın.
Yalana bak.
Hayır, orada ne işin var senin?
Yalana.
Senin orada ne işin var? Ben sana kaç dedim. Hadi bakalım arkadaşlar.
Baba yalan söyleme.
Bir tane daha Among Us.
Baba impostor olana kadar bir tane falan değil. Babam dediğine bakmayın. Impostor olana kadar.
Among Us'ta imposter olacak bu sefer Kuzey. Göz kapatmak yok bu sefer.
Var var.
Göz kapatmak yok. 3, 2, 1, 0. Bakalım Kuzey imposter! Bu sefer imposter. Imposter. Kuzey imposter.
Yeah.
Hadi Kuzey imposter.
Yeah.
Yakala. Hiç karışmıyorum. Hiç karışmıyorum.
Karışma tabii.
Olay sende.
Gidin peşimden. Ya bak yeşil.
Sakın sakın sakın.
Aa yeşil de impostermış.
Nereden biliyorsun?
Bak kırmızı gösteriyor. Benim de kırmızı gösteriyor.
Hayır. Herkese yaklaştığında kırmızı gösteriyor.
Yo bak kırmızı gösteriyor. Bak o da vente girdi.
Git bakalım. Aa evet.
Bak.
Evet. Evet.
O, öldürdü kaç.
Tamam tamam. Imposter senin arkadaşın zaten.
Yavrum kaç. Ama lütfen.
Kaç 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 kaç. Ne yaptın? Orhan yanında siyah var. Ne yaptın?
Belki. Kötü işte ya.
Ama gittin onu öldürdün. Neden?
Ah.
Adamın yanında öldürdün. Hepsi bizi seçti.
<laughs>
Ya bizi mahvettin be.
Ah, bizim arkadaşımız da bizi seçmiş.
Bizi mahvettin. Bizi bitirdin be.
Hadi sana güveniyorum.
Bizi bitirdin Kuzey be. Bizi bitirdin oğlum be.
Arkadaşım sana güveniyorum.
Ya neye güveniyorsun? Charlie'ye mi güveniyorsun? Oyunu kaybettik. Oyun bitti.
Yo.
Yani Charlie'yi mi bekleyeceğiz şimdi bir saat oyunu kazansın diye?
<laughs>
Bizi bitirdin be.
Ay arkadaşlarım benim.
Bizi bitirdin ya. Bizi bitirdin.
Boş boş ne ben de giriyorsun yine ya?
Ya öyle izlersin. Öyle Charlie'nin melekleri.
<laughs> Babacığım baba.
İzlersin Charlie'yi. Melek olmuşsun izlersin.
<laughs>
Sen Charlie'nin meleğisin. <laughs>
Ay baba. Ne alemsin.
Ya sen de çok alemsin.
<laughs>
Ya adamın yanında adam kesilir mi ya?
Ay.
Ya adamın yanında adam kesilir mi?
Ay. Ay.
Ay babam benim. <laughs>
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Baba.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Among Us'ta farklı maceralarda yine birlikte olacağız. Çaktırmayın. Kuzey herkesi kesiyor.
Baba! Bay bay.
Hoşçakalın.